İşte piyasada tabii çok hızlı gitti. Yani beklenenin çok üzerinde bir hız yaptı. Yani yıl sonu çoğu insan işte 10 bin olur mu derken pat 11'i gördük. Yıl olmadı, yılın ortasında. Altın işte ons işte %20 yapıp 2000, yani işte 2070'leri kırar mı derken bir anda 2400-2500'leri gördük. Dolayısıyla çok hızlı giden iyi bir piyasa vardı. Fakat tabii bu iyi piyasada herkes iyi para kazanamadı. Kimler kazandı dersen, valla sadece fon yatırımcıları kazandı maalesef. Fon yatırımcısı olmayan para kazanamadı. Bir sürü insan görüyorum. Yani şu an borsa tarihi rekorlarını kırmış. Yani rekor üzerine rekor kırmış. Hala zarardayım diyor. Aslında zararda olma şansın yok. Çünkü rekor kırmış bir borsadasın. Ama demek ki öyle yanlış hisse senetleri seçiyoruz ki yanlış sepet yapıyoruz. Dolayısıyla para kaybediyoruz. Dolayısıyla burada fonların önemi bir daha ortaya çıktı. Hatta geçen gün biri hangisi şeyde bir Cansu Hanım'la bir program yaptım. TV100'de hani fonlar memleket meselesi diyorsunuz. Niye diyorsunuz dediler. İşte bu yüzden memleket meselesi diyorum. Gerçekten çünkü memleketin parası abuk subuk hisselerde zararda, yan tahtalarda insanlar. O yüzden üzülüyoruz yani.
Nedir bu yan tahta meselesi? Şimdi birazdan notumu almıştım. Bunu gerçekten soracaktım. Hep işte BIST 100 dışındakilere vesaire böyle bir yan tahta söylemi var ama ne demek tam olarak?
Yan tahta şu, şimdi bir böyle gerçekten paranın aktığı, işte BIST 30, BIST 100 ama hatta BIST 30 şirketleri var. İşte bankacılık var, işte bunun içinde işte hava yolları var, Türk Hava Yolları gibi şirketler var, işte Koç grubu var, Sabancı var. Mesela bilinen böyle büyük dev, tabii sadece bunlar değil ama bilinen büyük dev, hacmi büyük şirketler var. Bunlar ana omurgasını oluşturuyor borsanın ve zaten endeksin de ağırlığı çoğu bunlardan oluşuyor. Yani Türk Hava Yolları %10 gidince endeks acayip artmış oluyor. Diğer kağıtlar düşse bile endeks artmış oluyor. Onun gibi düşünün. Dolayısıyla siz eğer endeksten faydalanmak istiyorsanız bu ana omurgayı oluşturan kağıtlar, hisseleri almış olmanız lazım. Ama vatandaş bunlarla ilgilenmiyor genelde. Çünkü bunlar sıkıcı geliyor vatandaşa. Vatandaşımız genelde daha böyle spekülatif. Yani bana şöyle söyleyeyim, bugüne kadar bir kişi bile Fortudosan'ı sormadı. Yani en çok kazandıran kağıtlardan biridir tarihte. Fortudosan'ı soran yok mesela. Çok ilginç. Ne bileyim Tofaş'ı soran yok. Yok yani sorulan kağıtlar genelde işte AKAP, Mekap, Kokap, Pokap, böyle acayip acayip.
Neler soruluyor onu diyecektim.
Benim bile vallahi bilmiyorum ya. Ben de her şeyi de takip etmem yani. Benim 50 tane giden kağıt vardır Türkiye piyasasında. Sürekli onlar gitmiştir tarihte zaten. Onlara bakarım, öyle yeni gelenlere bakmam. Bazen haberim olmuyor. O ne ya diyorum. O hisse senedi mi çıktı öyle diyorum. Geçen bir tanesi işte Beşiktaş'ı sordu. Öyle bir taban taban oluyor ki onu konuştuk. Başka biri geçen işte bilmem ne katılım. Şimdi hangi katılım olduğunu bilmem ne evim mi bilmem ne katılım mı diye bir şirket varmış. İşte 5 tane 6 tane taban olmuş. Başka bir inşaat şirketi varmış. 10. tabanında olmuş. %40-60 düşmüş. Yani bilmiyorum ki diyorum. Ben temelini bilmediğim, derinine inmediğim bir şirketi size yatırın veya yatırmayın diyemem. Normalde de zaten kendim de yatıramam. Benim çok derinine inmem lazım. O şirkette böyle hani yakın olmam lazım. Arada firmayı bile arada ziyaret etmek lazım. Bir firma var mesela, yönetim kurulunun toplantısına falan gidiyoruz, arada bakıyoruz ediyoruz hani iyi bir şeyimiz var diye böyle. Yani böyle olmayan kağıt hisselere girince de tabii insanlar bu kadar bilmediği hisselere çok zarar ediyor. Dediğim gibi genelde sorulan da hep bu yan dediğimiz tahtalarda oluyor. Lotu az, Ondan sonra piyasada çok az mal olan, çok asansör gibi hızlı hızlı tavan tavan, taban taban giden, endekse çok dahil olmayan, BIST 30'da BIST 100'e zaten dahil olmayan, dolayısıyla da hani hiç endeks %100 de gitse o gitmeyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
%50 bir tane var mesela şu anda. Endeks tarihi rekorunu kırmış. Şirket tarihi zirvesinin %60 altında ve yaklaşık da bir yıldır orada falan. Ya şaka gibi düşünebiliyor musunuz yani?
Hı.
Şimdi tek o hisseyi aldığınızı düşünsenize, o hisseyi de neye göre seçtiğiniz de belli değil. Bunu diyorum, neye göre seçtin dediğimizde de işte amcamın oğlu dedi, kuzenim dedi, yeğenim dedi.
Duyum aldım.
Duyumu aldım. Duyumu kimden aldın?
<chuckles>
Kasap arkadaştan aldım, manavdan aldım. İşte simitçi, kahveci, gazozcu diye şarkı var ya, onlardan aldım.
Evet. <chuckles>
Yani bu saçmalıklardan dolayı vatandaşın parası pulu veya halka arzlarda tabii çok kitleniyor insanlar. Geçen işte bir tane şirket halka arz oluyor. Bir akrabam, bu yardım da baştan var. Bu dedim çok az lotla çok tavan olacak. Böyle 2-3 bin liralık da alıyorsan al ama git de böyle sonra tavanlardan alma. Birinci tavan, ikinci tavan, üçüncü tavan, dördüncü tavan, beşinci tavan, altıncı tavan. Şirket böyle %100 yapmış neredeyse. Yazıyor bana. Şimdi alsam mı, şimdi alsam mı? Ya diyorum.
Almadın mı?
Ha ilk önce almış ama yetmiyor.
<chuckles> Hı hı.
Şimdi reklamlar yapıyorlar bu halka arzlarda.
Daha da.
Halka arzlarda reklamlarda insanlar hoşuna gidiyor. Ya 2000 liradan 10 bin lira olmuş. 2000 lira 6 bin lira olmuş. Mert abi bu çok güzel gidiyor. Bak dediğin gibi de gidiyorsaydı her gün yazıyorum gelmiyor. Bir gün bir gelecek dedim. Feleğin şaşacak. Çünkü gelmesi demek o kadar lotta tavanın bozulması demek.
Hı hı.
Tavan bozulduğunda sen onu aldın mı çok ciddi zarar göreceksin demek. Bir de şu var, geçen yine Reels yaptım onunla ilgili. Bakın şey de çok önemli. Şimdi sizin bu tip özellikle parası olan insanlardan bahsediyorum. Yani 5-10 bin lirada sorun yok ama böyle parasından kastım böyle 1 milyon 2 milyon TL'den bahsediyorum. Yani bir ev bile alınamayan bir para aslında.
Hı hı.
İşte arabanı sattın veya evinin yarısını koydun falan.
Hı hı.
Bu paralarla gidip de bu tip yan tahtalardan tek bir tane alırsan bunlarda spekülatörler lotları sayıyor. Lotları saydığı için kimin ne kadar girdiğini o kadar iyi görüyorlar ki hani görünmez demeyin görülüyor. Anlaşılmaz demeyin anlaşılıyor. Ve bir anda şöyle oluyor. Sığ tahtalı yani 1 milyon lot ya da 700 bin lot ya da 1,5 milyon lot olan bir hisseye siz 2-3 milyon liralık bir tarlayı sattınız ve tek hisse amcanızdan duydunuz. Kasap olan amcanızdan. Kasaplar için saygı duyuyorum tabii de ya da işte manav olan arkadaşınızdan, esnaftan duydunuz.
Esnaftan duydunuz birinden.
Yani o işle alakası yok demek istiyorum yani.
Aynen. Aynen.
Siz onu aldınız. Tek kalemde aldınız hem de. Öyle bir güne, iki güne, üç güne de yaymadınız. Bir anda tahtacı sizi görüyor. Piyasada zaten %90'ı 80'i adamın elindeyken piyasadaki %20 malın <laughs> günlük işlem hacminin %10'unu tek bir tane zat yapmış. Ha, sen mi yaptın bunu diyor. Ben diyor sana bunu yedirmem diyor. Ve gerçekten inadına sizi bezdiriyor. Bazen 10 ay, bazen 6 ay, bazen 1,5 yıl siz o malı satana kadar şey yapıyor. Ben bununla ilgili gerçek bir hikaye anlatacağım. Sonra diğer şeylere geçeriz, bakarız. Ben yıllar önce, çok yıllar önce yani 96-98 yıllar arasındaydı yanılmıyorsam. Dayımın bir parası vardı bende. O zaman Erciyes Menkul Değerler vardı. Nahsullah Ayan'ın işte şirketi. Orada ben bir şeyler yapıyorum dayım adına falan. Dayıma sormadan yetkiyi bana vermiş. Altın Yunus Çeşme o zaman da vardı. Ayceş o zaman da az lotluydu ama şimdiden daha da az lotluydu. Dayımın da hatırı sayılı bir parası vardı. Ayceş'ten alayım dedim. Yine birinden duydum. Ayceş'ten alayım dedim. Ayceş'i bir aldım.
Ondan sonra bir anda şey olmaya başladı. Ondan sonra pardon, dayımın vardı, yanlış söyledim, vardı. Gitmiyor diye satayım. Başka bir hisse var. Asuzu vardı. O zaman daha Asuzu yeni çıkmıştı, Anadolu Isuzu.
Hı.
Onu alayım dedim. Ben Ayceş'i bir sattım. Abi satar satmaz tavan oldu. Yani sanki şey gibi düşünün, böyle bir ne bileyim hani kedileriniz vardır ya, yani kediye böyle mamayı gösterirsin, kedi zıplayıp almaya çalışır ya, sanki orada bir spekülatör beni takip ediyormuş gibi.
Eyvah. Evet.
Hani böyle evet ya, beni takip ediyor.
Siz çıkınca.
Ya böyle duran bir şey ya, o kadar duruyor ki kağıt bir yıldır duruyor ya. Ben de bir yıldır duruyor dedim. Kendi küçük aklımla onu satarım dedim. Asus'tan bir para takla atarım, dayıma söylerim, hoşuna gider adamın dedim. Koyduğum anda tak diye aldı böyle pirana gibi adam. Kağıt sonra arka arkaya kaç tane tavan yaptı. Sonra öbür aldığımız hissede bu sefer %10 falan düştü, %8 falan düştü. Yani dolayısıyla böyle durumlarda gerçekten bu kadar yüklü mal aldığınızda adamlar sizi bekliyorlar. Tahtanın başında sıkılana kadar siz de gerçekten siz de beziyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek. Tüm bunların sonucunda lütfen ve lütfen her zaman söylediğim gibi ya bireysel olarak hisse senedi alma saçmalığına girmeyin. Çok iyi işi bilmiyorsanız. Gerçekten saçmalık. Bireysel hisse senedi seçmek, etmek bilmiyorsanız bu işleri.
Kesinlikle öyle.
Gidin iyi şirketlerin fonlarından birazdan göstereceğiz değil mi? Sepet yapın. Zaten 4-5 tane hani bu arada mesela şeye kızanlar, itiraz edenler oluyor hani işte 10 şirket, 20 şirket, 30 şirket alınır mı falan filan. Nasıl takip edeceğiz? Zaten bu fonları aldığınızda 4 tane 5 tane fon aldığımızda zaten Türkiye'nin en çok prim yapan 50 şirkette de ortak oluyorsun. Yani aslında 50 hisse almış oluyorsun.
Tabii. Aynen öyle.
Fakat bunu 4 kez de alıyorsun. 4 tane fon alarak alıyorsun ve her zaman para kazanıyorsun. Yani o kadar çok dua alıyorum ki şu fon işinden dolayı. Yani herkes şunu diyor abi diyor bak kendi oynadığımla diyor oynadım diyor zaten %7 zarardayım.
Hı hı.
Şu fondan %60 kârdayım diyor. Dolayısıyla bu kadar yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Her şeyin basit yöntemleri var.
Mert Bey, şimdi soruları yayının sonunda soracağım dedim ama bugün sizin için de uygunsa arada böyle çok güzel sohbet ediyoruz.
Olur olur tamam iyi olur. Daha güzel olur.
Mehmet Bey demiş ki az lot olan şirketleri nereden bulabilirim demiş.
Bak hala onu soruyorlar. Ya Allah'ım ya. Ya ben diyorum ki yapmayın diyorum arkadaşlar.
Sormak. Hala az lot peşindeyiz.
Ya bak geçen gün tamam söyleyeceğim bu arada. Bu soruya cevap vereceğim. Bir anı anlatayım. Benim Instagram'ım hacklendi.
Aa.
Bundan 1,5 yıl önce tabii. Ondan sonracığıma o dönemde bir dolandırıcı eline geçirdi. Dolandırıcı diyor ki 3 bin liranızı yatırın diyor. Kriptodan 50 bin lira yapacağım diyor. Bizim işte yardımcılarım da asistanlar falan arkadaşlar da yazıyorlar bu Mert Başaran değil falan.
Evet.
Bir tanesi ulaşıyor diyor ki bu kişinin telefonunu alabilir miyiz? Diyor ki benim asistan. Bu diyor Mert Başaran değil diyor. Hacklendi diyor. Biliyorum diyor. Siz yine de bana onu söyler misiniz diyor. Sonra da 300 bin lira yatırıyor oraya.
İnanılmaz hikaye. Gerçekten inanılmaz hikaye.
Şimdi biz bu kadar anlatıyoruz ya.
Evet.
Bizim bir de bir kısım şey yapacak ama yine de tabii ki soruya cevap vereyim. Belki işi çok iyi bilen biridir. O yüzden de hani şey demiyorum. Şeye girerseniz, internete girerseniz piyasadaki en halka açıklığı düşük loto az şirketler diye yazarsanız onun bir listesi var. Yine bulamazsanız da bir yerde bana Instagram'da falan ben arada Mert Başaran yazın. Twitter'da pardon Mert Başaran loto az hisse şirketler yazın. Çıkacak ortada. Ama işte o kadar riskli ki bunlar. Altcoin gibi arkadaşlar.
Evet.
Bunlardan büyük alamazsınız.
Yani işte örnek vereyim, bir tanesi var mesela, ne bileyim Tetemat Gıda diye bir şirket var. Ben bunu yıllar önce, bir yıl önce televizyon programının birinde örnek olsun diye gösterdim yani. Hani grafik çok iyi dedim ama alın demedim. 300 liradan kağıt sonra gitti 15 bin milyona. Yani mantık yok. Yani çünkü lot yok piyasada. 400 bin lot var. Bir alın 400 bin lotu parayı bulan, yani o da tanesi ne kadar diyeyim 400 bin lotla işte bir köşeye bir 300-400 milyon parası olan cebinde bir spekülatör alıyor götürebiliyor yani. O kadar ama bir şimdi Sabancı'ya bunu yapamazsın, bir Koç'a bunu yapamazsın.
Tabii.
Dolayısıyla sizin için öncelik taban taban taban, pardon, taban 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 düşmeyecek, tavan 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 da gitmeyecek. Sağlam hisseler alabilmek, ana paramızı kaybetmeyelim. Ama illa istiyorsanız dediğim gibi bulabilirsiniz. Bunlar ama çok riskli oluyor. 5 tane taban, 5 tane taban yapar. Ne olduğumuzu şaşırırız. Ama iyi şirketlerde bu olmuyor. O değil mi? Ana şirketler onlar endekste görmüyorsunuz böyle bir şey yani.
Evet. Hı hı.